Merhabalar, Fazinin İğnesinden YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli dostlar. Sevgili arkadaşlar, bugün zemini siyah yazma üzerinde çalışacağız yine. Arkadaşlar renkleri de üstüne mevcuttur. Güzel bir model seçtim. Modelim 3 aşamadan oluşuyor arkadaşlar. Güzeller güzeli bir model. Modelimin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma tamamen ücretsiz abone olarak bana destek verebilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden yürekten teşekkür ediyorum. Yorumlarda beni yalnız bırakmayan arkadaşlarıma özellikle teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Şimdi modelimin yapım aşamasına geçelim değerli arkadaşlarım. Evet değerli arkadaşlar. Zamanı zamanında ben çekmiştim zürafa. Bu zürafanın üzerine şimdi herhangi bir yerine batarak modelime başlayayım arkadaşlar. Aslında burada yeşille çalışacağım arkadaşlar. Hangi renkle çalışıyorsanız zürafasını o renk çekin derim size arkadaşlarım. Daha oyayla daha iyi bütünleştiğini düşünüyorum. Ama ben bu modeli çok özür diliyorum. Yazmanın kenarına zürafasını önceden çekmiştim. Bugün de fazla bir zamanım yok arkadaşlarım. Böyle yapayım dedim. Ama siz yeşille bu modeli yapın arkadaşlar. Yazmaya daha bütünleşmiş olarak model ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi sıçan dişi yapıyoruz arkadaşlar. Zemini sıçan dişinden ibaret. Çok hafif, çok gösterişli, şık. Yani ben buradayım diyen bir model yapıyorum size şimdi. Zemini arkadaşlar sıçan dişinden ibaret, böyle devam edeceğiz. Ütüye gelebilen bir model arkadaşlar. Bundan zamanı zamanında ben yapmıştım. Çok güzel durdu. Hafif göründüğüne bakmayın. Çok şık duracak arkadaşlar yazmanın kenarına. Kararı siz vereceksiniz değerli dostlar. Şimdi arkadaşlar ben bunu birazcık ilerleteyim inşallah. Geleyim ikinci aşamaya, yine size göstereyim değerli arkadaşlarım.
Sevgili arkadaşlar, sıçan dişini birazcık çektim. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz arkadaşlar. Bakın çok çabuk ilerleyecek inşallah. Şimdi ikinci aşamayı sarı ile göstereceğim. Bakın sıçan dişinin uç kısmına battım. Hemen buraya 3 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Böyle 1, 2, 3 tane. Şimdi arkadaşlar bakın. Birinci yaptığımız pırpırın içine, iki yaptığımız pırpırın içine, 3 yaptığımız pırpırın içinden geçerek düğüm oluşturuyoruz baş kısmını arkadaşlar. Şöyle gördük mü arkadaşlar? Şimdi sıkalım bunu ve hemen yan tarafın sıçan dişinin üstüne batıyoruz. Şöyle. Evet. Yine 3 tane daha yapalım. Güneş bir batıp bir çıkıyor arkadaşlar. Hava soğuk birazcık. Kış havası. Yağmur pek yağmadı bu yıl. Kış görmedik doğru düzgün İstanbul'da. Allah sonumuzu hayretsin. Şimdi arkadaşlar yine aynı işlemi yapalım. Yine bağlayalım. Evet arkadaşlar bakın. İkinci aşama bundan ibaret. Gördük mü? Çok güzel bir model arkadaşlar. Bakın ben bunu böyle ilerleteyim sonuna kadar. Geleceğim inşallah. Üçüncü aşamaya yine sizinle birlikte olacağız. Evet arkadaşlar. Bakın sarıyı da bitirdim. Görüyor muyuz arkadaşlar? Çok şahane olacak arkadaşlar. Şimdi kırmızıyı da yapalım. Kırmızıyı da bağlayalım hemen.
Sarının üstüne. Bakın buraya arkadaşlar. Bağladık mı? Bağlayalım arkadaşlar. Oldu. Şimdi arkadaşlar buraya 3 tane pırpır yapacağız. Evet dostlar. Kırmızıyla da limon sarısı sanırım çok yakışacaklar. 3 tane pırpırı yaptık. Aynen. Şimdi arkadaşlar bakın hemen yan tarafa geçiyoruz. Yan tarafa tekrar batıyoruz arkadaşlar. Gördük mü? Bu aradaki köprü ip arkadaşlar oyamızın dengesini koruyacak. Büzüşmeyecek. Yani biz ona marullanma diyoruz. Olmayacak o inşallah. Bir de buna ütü vurursak inanılmaz güzel duracak. Tabi bitirince ben bakacağım. Ütüye gerek var mı yok mu? Genelde ütü vurmuyorum arkadaşlar bitirdikten sonra. Ama modeller ütülenince çok güzel duruyorlar. Bakın arkadaşlar. Tekrardan yan tarafa batalım. Evet. Gördük mü arkadaşlar? Yine aynısını yapacağız. Bakın örneğimiz şahane. Arkadaşlar bitireyim bunu. İnşallah sunumda yine geleceğim. Evet sevgili arkadaşlar. Bitirdim. Bakın. Ne kadar güzel değil mi? Düz. Harika ütüye gelebilecek bir model. Çok güzel değerli arkadaşlarım. Çok eğlenceli gitti. Bu modelimi de bitirdim sevgili arkadaşlarım. Modelime beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Sevgili dostlarım, bir dahaki videomda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.